Sakar bu böyle olmayacak. Ben gidip köylülere sorayım.
Tamam abi git sor.
Eşeklere bak bak kaçmasınlar ha.
Tamam ben bakıyorum, sen git sor.
Dur bekle, bir tane köylü vurayım bari. Allah'ım ya Rabbim ya. Nerede bu çocuk? Vallahi beni yormaktan başka bir şey yapmıyor. Heh. Kesin bu köylü dayı bilir. Köylü dayı kolay gelsin.
O ne var sonra da kolay gelsin la.
Ya şey diyeceğim, biz uzaklardan geliyoruz da böyle kısa boylu bir tane çocuk arıyoruz. Onu kaçırmışlar. Böyle piramit gibi bir şey varmış.
O ne var sen bizim piramidi arıyorsun la. Şeyden madenci evinin oradan kaptır git.
Ne? Biliyor musun lan sen orayı?
He? Diyorum ya sana işte madenci evinin oradan git.
Vay, sen adamsın. Gel öpeceğim seni, gel.
Öpme la, ne öpüyorsun la beni?
Adamsın var.
Defol la buradan, bir daha görmeyeyim seni.
Ya teşekkür ederim. Sabahtan beri bak haritayla arıyorum, görüyor musun dayıcım? Bak bak bak. Bulamadım gitti ya.
Bakayım la. La yanlış harita o la.
Nasıl yanlış harita? Bunu Sakar verdi bana.
O bu köyün haritası değil ki. Ya.
Nasıl, ciddi misin?
He.
Ya tamam. Hani nerede madenci? Heh, buldum.
Madenci evi işte, görmüyor musun ya? Gözleri de görmüyor bunu.
Şimdi bunun bunun arkası bura oluyor zaten. Buradan kaptır git. Böyle mi gideceğim?
Aynen öyle, kaptır git oradan.
Tamam sağ ol amca. Arkadaşlar Allah'a ne kadar sevindim bilemezsin. Ha, Sakar buradaymış. Sakar Sakar öğrendim yolu.
Neredeymiş abi yol?
Ondan önce sana bir tane şamar patlatıp yanlışmış lan bu harita. İnternetten buldum abi dedin, yanlış çıktı işte, ne oldu?
Allah Allah, ne bileyim ben Allah, doğru zannediyorum.
Ne bileyim ben Sakar, dur bir saniye, ver şu haritayı, bunu atalım gitsin. Şey dedi, madencinin arkasından kaptırın gidin dedi.
Tamam o zaman gidelim abi.
Tamam, hangi eşek benim de? Başka nerede var?
Bu senin.
Tamam aldım ben. Şimdi buradan böyle gideceğiz. Arkadaşlar bu arada hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Fakir kayboldu, onu arıyoruz ya. Mahmutlar dedi ki bir tane büyük piramidin içine gizlendi. Bulmanız lazım dedi. Sabahtan beri yoldayız. Ha bu arada Sakar bir şey diyeceğim sana.
Bu fakir de kayboluyor ya. Ne oldu?
Yolluğumuz azaldı bak. İki tane ekmek, bir tane Sakar kafası, bir tane de suyumuz kaldı. Haberin olsun.
İdare edeceğiz artık, yapacak bir şey yok. Hadi gidelim de kurtaralım şu fakiri.
Sakar'ın kafasını ben yiyeyim ne olursun ya.
Tamam hadi sen ye.
İyi, yiyeceğim. Şunu bir yiyeyim önce. Oh tamamdır, kendime geldim. Vallahi canlandım ya. Şimdi buradan dümdüz gideceğiz. Burada kamp yapan insanlar var. Biz bir tane piramit... Aa buldum. Sakar. Vallahi doğru söylemiş köylü. Allah.
Oha piramit piramite bak. Ben de gidiyorum, dur bekle beni.
Hani internetten bulduğun harita doğruydu?
Ne bileyim ya, yanlışmış demek ki.
Sen internette çok zaman geçirmeye başladın ha.
Eee ne yapayım, geçiriyor.
En son bana diyor ki arkadaşlar, abi diyor klima alacağım diyor, klima eve sığmıyor diyor. Ben de dedim nasıl sığmıyor? Kesin yalan söylüyor bu keltoş var ya.
Ya sığmıyordu işte, neyse. Burada bırakalım eşekleri.
Tamam, bunları bağlamaya gerek yok. Gel şu piramidin içine bakacağız şimdi. Burada da bir tane köy var ama bu köyde kalsın inşallah.
Yani çok büyük uğraşıyoruz bu piramidi.
Eşeklere bir şey olursa döverim seni.
Yok ya, ne olacak, orada duruyorlar.
Lan kaktüse kafa attım resmen. Uf çok sıcak. Vallahi yanacağım artık, ölüyorum. Heh, kapısı burada, gel gel gel. Kapı yapmışlar piramide.
Geldim geldim geldim.
Ulan bundan çık çık bitmez ya. Şunun tepesine mi çıksak acaba?
Nasıl açacağız ki?
Nasıl açacağız? Kapı işte Sakar, ittireceğiz açılacak, Allah Allah. Tepesine mi çıksak?
Ben açamam bunu, benim gücüm yetmez ona.
O zaman arkadaşlar videoya like atın, Sakar güçlensin. Sakar hadi bakayım, güçlen güçlen güçlen.
Dur bakalım nasıl geçeceğim ben bunu, dur, açıyorum açıyorum açıyorum.
Like atıyorlar, like atıyorlar. Koş.
Açtım.
Helal olsun.
Bu ne lan?
Eee nereye geldik lan?
Bismillahirrahmanirrahim. Bilmiyorum, şu kapıyı örtelim önce. Allah. Lan fakir burada mı yoksa gerçek? <gasps> Burada birisi ölmüş.
Galiba burada.
E, kılıç var mı sende?
Bende hiçbir şey yok.
Nasıl yok Sakar, almadın mı kılıcını?
Almadım ben.
Ulan keltoş, ne yapacağız şimdi burada tek ba- Aha gel gel, burada kılıç var.
Aa kılıç var.
Allah'ım ya, bu kadar şanslı olunmaz ya. Vallahi bana da var. Ben bir tane daha alayım şöyle.
Aa buradan nereye gidelim?
Burayı komple kırmamız lazım Sakar.
Komple kırmamıza gerek yok. Dümdüz gitsek yeterli.
Dümdüz mü?
Evet.
Sağda solda bir şey var mı? Ben tepeye falan bakıyorum. Sen kıra dur. Yo, hiçbir şey gözükmüyor. Şu arkaya falan bakayım ben de.
Gel gel burada kapı var.
Nerede kapı var?
Burada.
Oha adamsın lan Sakar. Bazen işe yarıyor ha.
Hadi gel ilk başta sen aç kapıyı.
Dur bir saniye, şu kapıyı önce bir temizleyelim. Tamam burada. Ben açıyorum kapıyı.
Aç kapıyı.
Açtım vallahi, gel. Oy, piramidin neresindeyiz la biz?
Geldim geldim geldim. Oha burada ölüler var.
<gasps> Sakar aşağı inmesek mi?
Abi burada ölüler var. Ben inmem aşağı söyleyeyim bizi de öldürürler.
Aa, kapı var, kapı var. Ya keltoş bak böyle yapıyorsun, ayıp ediyorsun ha.
Ben gelmem ya yok.
Peki su verirsem?
He olur.
<laughs> Ulan Sakar sen de işini biliyorsun ha. Bak dikkatli iç suyu, bana da bırak.
He, hadi inelim o zaman dur.
İniyorum dur. Şuna bak, kesin bunlar aşağı atlayıp ölmüştür arkadaşlar. <laughs> Lan ben niye gülüyorum?
Bence bunlar aşağı atıp ölmemiş. Bunlar direkt öldürmüşler.
Fakiri bulmamız lazım. <gasps> Bu ne?
Aa burası yanlış yol. Lavlı yol galiba.
Lavlı yol. Allah, buradan nasıl geçeceğiz? Şöyle köşelerden gidelim şöyle. Allah, <gasps> yanıyorum Sakar. Hop şöyle.
Yanma yanma ben şöyle gidiyorum.
Tamam ben de gidiyorum yavaş yavaş. Şu aralardan geçeceğiz. Ya beni bekle.
Ağları yok ediyorum ben öndeyim.
Ben soldan gideyim mi? Çekil bakayım.
Dur şunları yok edeyim.
Tamam buradan böyle böyle.
Heh.
<gasps> Allah yandım.
Allah.
Üf üf üf.
Dur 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 dur. Dur, dur söneceğim.
Tamam gel devam edelim buradan. Hop köşeye geldim. Gel, kapı buldum burada bir tane. Lan.
Geldim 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 geldim.
Aa, burada bir tane kitap var arkadaşlar. Şunu bir açayım hemen. Üçüncü sayı sıfır. Bu ne la?
Bilmiyorum valla üçüncü sayı sıfır ne demek?
Ne bileyim ben Sakar. Yürü tekrar eski yere gideceğiz. Burada bir şey çıkmadı.
Bir şifre olabilir.
Aa, doğru söylüyorsun la. Bende kafa kalmadı sıcaktan ha.
Hadi yürü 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 şu şifreyi bulalım devamını.
Şöyle. Koşuyorum Sakar. Yandım yandım yandım. Lan bu sıcak ne?
Geldim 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 geldim.
Hop kaçtım. Oh oh.
Dur ben de yandım hadi yanıyorum.
Gelirsin gelirsin, ben çıkıyorum yukarıya.
Yanıyorum ben ya.
Lan çıkalım şöyle. Ben de yanıyorum Sakar.
Hadi söneyim artık söyleyeyim.
Üf üf. Ben söndüm. Sen de üflüyorum. Üf üf üf.
Of ya sus sönmüyorum ya ben.
Ben sana bir tane şamar yapıştırayım, sen kendine gelirsin şimdi.
Hadi yürü ya yürü ya çok fazla konuşma fakir bulacağız.
Tamam dur, şuradan geçiyorum. Ne yapayım Sakar? Bu kadar koşabiliyorum. Yaşlandım artık. Allah'ım ya Rabbim. Aha burada bir geçit daha var. <gasps> Mumya adamlar var. Yardım et.
Dur geldim geldim yardıma geldim. Öldürelim şunları.
Sıkıştılar buraya.
Geber lan bu adamlar geberin lan. İşinizi bitireceğim oğlum.
Geber lan.
Şöyle şunları öldürelim abi.
İşiniz bitti şimdi, gel buraya gel. Fakir inşallah buradasındır. Fakir duymuyor musun sesimi? Uf ya.
Fakir neredesin lan fakir? Cevap ver bize.
Şunu öldür öldür öldür. Mumyaları mahvettik.
Oğlum gebersenize lan.
Geber bakalım. Sen de geber. Sen de. Hop tamamdır.
Geber. Tamam. Abi düştü bunlar.
Ne çıktı bakayım? Şunu ver açayım bakayım. Oy, Vortex Cleaver diyor. Bir tane değişik kılıç çıktı arkadaşlar. Güzel bir şeye benziyor.
Şu suyu al da biraz iç. Ben suyumu içtim.
Şöyle alayım. Ver bakayım. Oh, tamam kalsın devamı. Hadi gidelim. <gasps> Bunları öldürmemişiz.
Ah burada da var. Gebert bunları gebert.
Geberin lan.
Üç tane kaldı. Şunları öldürelim de artık kurtulalım şunlardan.
Öldüreceğim. Öldürdüm.
Sakar, solumuzda bir şey gördüm.
Az kaldı.
İşaretli bir alan var burada.
Tamam.
Bu ne la?
Aa, galiba burası hazine.
Hii, bataklık olabilir. Dur ya, ne yapıyorsun? Hemen atlıyorsun ortalığa.
Ata, hazineye benziyor ama.
Ne hazinesi Sakar? Adamlar buraya işaret koymuş sadece öyle. Bomboş bir işaret. Ha bak, sadece kum var.
Ama haritalarda hep, bak haritalarda hep böyle işaret olur.
E hani Sakar? Lan. Dur bakayım bir. Oha. Orada bir şey gördüm. Siyah bir şey var orada. Çekil bakayım. <gasps> Şey var, sandık var burada. Aldım vallahi içindekini.
Bak ben sana dedim ama.
Dördüncü sayı beş diyor. Allah, sıra sıra sayı bulacağız galiba. Yürü gidelim hadi.
Üç, beş bulduk şu an.
Şunu da açayım arkadaşlar. Yay çıktı. Sakar yayı iyi kullanıyor. Al bakayım.
Dur geliyorum geliyorum. Heh, geldim.
Ok var değil mi yanında?
Var var.
İyi bari Sakar. Kılıç yok, o olsun. Arkadaşlar fakiri bulmamız lazım. Siz de videoyu beğenin. Nereden gideyim?
Hangi tarafa doğru gidelim?
Buradan gideceğiz. Aha da buldum vallahi. Şifre var burada. Ee biz şifreyi bilmiyoruz ki daha.
Üç, beş.
Sadece üçüncü ile dördüncü sayıyı biliyoruz. bir ile iki yok Sakar. bir ile iki bulmamız lazım. Aha burada bir yer var.
Biz de iki bulacağız.
Oy, gel gel yer buldum. Şuraya bak.
Ben oraya girmem. Çok fazla kişiler.
Sakar. <gasps> Arkandan şeytan geliyor. Sakar. Lan bırak lan Sakar'ın peşini.
Şeytan buraya çıktı.
Öldürdüm. Üf, peşinden gelmiş. Aha karşıda Sakar, gördüm.
Bekle bekle.
Şimdi şuradan karşıya atlayalım. Hoppa. Aha da atladım.
Dur oradan dur.
Ya gelsene aşağı. Lan.
Dur oradan.
Sık sık ok sık. Gelin bakalım.
Sıkıyorum, ölüyorlar.
Bir tane de sana vuralım şöyle. Hop tamamdır. Mumyalardan kurtulmamız lazım arkadaşlar. Hadi bakayım mumyalar, işinizi bitireceğim. İşte böyle, işte böyle.
Geberdiler geberdiler.
Tamamdır, burada bir kapı daha var. Hop buradan karşıya zıplamam lazım. Hoppa. Şuradan şöyle. Buradan da böyle. Hop hop hop. İşte bu. Aha kitap buldum vallahi. Ne yazıyor bunda, açalım.
Hop.
İlk sayı iki. İlk sayıyı bulduk.
İlk sayı iki mi?
Evet şuradan şöyle hop hop. <gasps> Arkadaşlar az önce her şeyimi kaybettim. Öldüm ya.
Sadece kılıcını ve telefonunu alabildim.
Kılıç ve telefon mu? Bari onları ver, işe yarar.
Ee,
Ulan fakir, bizi soktuğun hallere bak ya. İnşallah kurtarırız arkadaşlar. Şimdi ne yapacağız? Buradan çıktık. Ee, şifreler de gitti Sakar.
yukarıya geri çıkacağız.
Şimdi ee, dördüncü sayı beşti. Üçüncü sayı kaçtı?
Üçüncü sayı kaçtı? Sıfır. Ee, ee, iki, iki.
Dur bakayım ya, halledeceğiz. Şimdi hangi tarafa gideceğiz buradan? Oh Sakar, buradaymış şeytanlar. Yardım et bana.
Geldim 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 geldim. Öldürelim şunları.
Aha kılıç çıktı adamdan. İyi ki de kılıç vermişsin.
Tamam geldim yardıma.
Gel bakayım buraya. Sen de işi bitireceğim.
Gel yanıma.
Tamam. Oha bu kılıçlar işe yarar.
Kılıcını al.
Kalsın burada. Bir tane daha var. Gel bakayım, bir tane daha varmış. Hop sen de öl bakayım.
Geldim.
Öldür onu da.
Bu da öldü. Ha bu da öldü, güzel.
Tamam, bunlardan şifre falan çıkması gerekiyor muydu acaba?
Ee, bunlarda şifre yok da şurada bir iskelet sandık var.
Aa sandık buraya saklamışlar. Aferin lan Sakar, ben görmemiştim. Şöyle alalım.
Ne var içinde?
Kitap çıktı. İkinci sayı yedi diyor.
Heh, tamamdır o zaman.
İki, e, sıfır,
iki yedi ee, iki yedi sıfır sonuncu beş. beş beş iki yedi sıfır beş.
beş, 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 bulduk, bulduk.
Vallahi bulduk fakir. Geldik lan geldik, bekle. iki yedi sıfır beş.
İki, yedi, sıfır, beş.
Açıldı vallahi. <gasps> Sakar şey var burada. Oh!
Geber şunları, geber şunları. Oha çok fazla vuruyorlar.
Bir sürü var. Ulan ben sizin var ya, öl bakalım mumya adamlar. Bu da öldü. Ama burada kazmalar var.
Geberttim bunu da.
Bir tane kazma aldım buradan. Öl bakalım sen de. Bir sürü var daha. Sen de geber. Bir tane de golem var. İnşallah bize bir şey yapmaz.
Geldim, geldim, geldim.
Tamam, bunun da işi bitti.
Bunu öldürdüm.
Bunun da işi bitti. Tamamdır. Hepsini öldürdük arkadaşlar.
Tamamdır. Şimdi ne yapacağız?
Bir tane kazma aldım. Efenişin üç veriyor. <gasps> Bu golem şey satıyormuş. Anahtar satıyor. Şifre satıyor bir de.
O zaman e, Ruby kıralım biraz. Dur, Ruby kırıyorum ben.
Ulan Mahmutlar. Fakiri nasıl bir yere sakladınız? Şuna bakın ya. Mecbur bunları kıracağız.
Oo, fakirin de başına böyle şeyler geliyor. Ne yapıyor acaba fakir?
Geçen senin de geldi, konuşma. Gitmiş klonlarını yapmış. Dünyaya hükmedecekmiş. Oldu efendim.
Ama bana bir şey gelmedi. Ben kendim öyle yaptım.
Zaten senin yüzünden başımıza gelmeyen kalmadı Sakar. Fakiri de sen buldun.
Eee fakir de ben buldum.
Fakiri bulmasaydın bunlar başımıza gelmeyecekti.
He.
Ya anladın mı?
Tamam tamam. Neyse ben şu rubileri topluyorum. Ben rubileri topladım.
Tamam. otuz dört tane zümrüt topladım. Bu bir şey veriyor muydu zümrüte? otuz iki zümrüt, otuz iki elmas diyor.
Al.
Elması toplayalım. Şöyle tamam.
Dur yardım edeyim.
Kır kır kır. Ruby de toplamamız lazım. Sen git Ruby topla.
Bende var.
Bunları kırayalım şöyle.
Al.
on beş, on altı, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş. Çok az kaldı. Vallahi çok az kaldı.
Yardım edeyim al.
Tamam. Oldu oldu oldu. Hemen şuradan şifre almam lazım. Golem Reis, şifreyi alayım senden şöyle. Hop, anahtarı aldım. Tamam. Kitabı da aldım. Bunlar da bizim arkadaşlar. Şöyle kalsın. Evet, kitabı okuyorum. Bu değil. Bu. yetmiş sekiz kırk beş. Sakar yetmiş sekiz kırk beş koş.
yetmiş sekiz kırk beş mi?
Bununla bunu açacağız. Bir kapı daha var. yetmiş sekiz kırk beş. Vallahi da oldu, billahi da oldu. Ana. Tünel var la burada.
Geldim geldim. Galiba bir tane labirente geldik.
Tünel, Sakar, labirent aynı şey. Aha buradan galiba, gel. Aha burada bir yol daha var. Allah ayağım.
Ben diğer yoldan gidiyorum.
Burası çıkmıyor.
Buraya bakıyorum. Gel burası çıkıyor.
Geldim, arkandayım, dur.
Gel bu taraftan.
Sen hasta olacaksın ha Sakar.
Niye?
Sesin değişik geliyor. Hop çekil bak. Ulan Sakar gene yanlış yer.
E, normal abi, hasta olacağım herhalde.
Yürü lan.
Tamam bu taraftan gidiyoruz. Gel abi. Yok burası da değil.
Ya tünelde kaybolduk. Ay işte labirentte. Arkadaşlar like atın. Kafamız yerine gelsin. Ama buradan çıkış yok.
Tamamdır abi, burası da yok.
Gel gel buradan gideceğiz. Şu aradan değil, buradan. Buradan sol döneceğiz. Tamam gel gel, buldum buldum buldum.
Geldim geldim.
Bu kapıdan girdik, burası değil. Aha burada bir kapı var. Ha yok, biz buradan girdik.
Eee
Ee, bir dakika.
Nerede bu?
Buradan. Burada bir yerdedir Sakar. Dikkatli bak etrafa.
Bakıyorum. Buradan değil, buradan değil.
Gizli geçit falan mı var diyeceğim. Yo. Allah ayaklarım ağrıdı. Allah. Buradan böyle.
Ee, burada hiçbir şey yok abi.
Aynı yere mi geldik yoksa? Ee, ya buradan geçiş yok.
Kafam karıştı benim.
Bizi oyalıyorlar Mahmutlar. Gel Sakar, yukarıya doğru kıracağım. Gel. Aha.
Dur dur dur, ben şimdi bulurum.
Aa buldum. Buldum buldum gel. Lan.
Neredeymiş?
Gel gel, buradaymış Sakar. Kırmamız lazımmış, gel.
Dur geldim, dur bekle, ben kayboldum. Heh, buldum.
İsmime doğru gel. Arkadaşlar buradan gidecekmişiz, baksanıza.
Tamamdır, geldim.
Aha. Lan biz tüneli keşfettik bildiğin. Ee buradan yukarı çıkacağız galiba.
Ay gel gel, buradan buradan gel.
Aha da bulduk. Sandık var. O pompalı var içinde. Bir tane sen al. Biraz da ben alayım şöyle. Mermilerden aldım.
Tamamdır.
Tamam, açıyorum kapıyı. Oha.
Aç.
Burada bir şey var. <gasps> Asansörmüş Sakar. Yardım et, tek başıma çıkıyorum. Hayır. Bunlar ne lan?
Eyvah.
Sakar yardım et. Aşağı göndereceğim, dur. Allah'ım yarabbim.
Dur geldim ben, geldim.
Çabuk yardım et. Bunlar ne lan?
Geldim geldim yardıma geldim. Geber şuna geber.
Tiplere bak şunların.
Ölmüyor ki bunlar.
Ulan ölün lan. Allah, bir sürü vurmamız lazım.
Geberin lan.
Gel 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 gel. Hop hop. İki tane şöyle.
Tamam, bunu öldürdüm ben.
Yapıştır. Hop hop. Gel bakayım.
Gebertiyorum dur.
Kılıç gücü, kılıç gücü, kılıç. Gelin bakalım. Ağzınızı. Aha öldürdüm bunu. Sen de gel bakalım.
Geberttim bunu da.
Dur şunu öldüreceğim. Bana bırak onu. Aa mermi bitmiş.
Al.
Gel bakayım buraya. Kılıçla kafana kafana geçireceğim.
Bekle dur, az kaldı az. Ölüyorlar ölüyorlar.
Ölsenize ya.
Geber lan sen de, geber lan geber lan.
Öldü öldü öldü. Şunların tiplere bak ya. Yemin ediyorum yeni doğmuşlar gibi daha. <laughs> Minecraft'ta böyle şeyler eskiden yoktu arkadaşlar.
Az kaldı.
dokuz artı dokuz on sekiz. Doğru. Sakar gel gel. Fakir fakir.
Tamam geldim abi geldim.
Aa buldum buldum. Sakar buldum. Kır şunları.
Ya of fakir ya, of fakir ya.
Aa, siz mi geldiniz? Ha?
Lan neredesin sen?
Eee biz geldik.
İki gündür seni arıyoruz biz ya.
<laughs> Burada kaldım, kaçırdılar beni.
Abi.
Belli belli. Bu eşyalar ne lan böyle?
Oo.
Bunları al şöyle.
Abi ne oldu biliyor musun? Zengin olacağım.
Boş ver ne olduğunu falan. Of ya.
Bak bak birisi dedi ki şu tapınağa gir zengin olursun. Girer girmez tuzağa yakalandım, beni buraya hapsettiler.
Ya biz sen nerede görüşüyoruz, sen konuşma ya. Sen nerede görüşüyoruz fakir, bekle abi sana çok kızdı.
Ya bir dur, bir dur bir dinleyin. Bak şimdi ben şimdi buraya hazine aramaya geldim, tamam mı? Girer girmez tuzağa yakalandım.
E
Sonra beni alıp buraya hapsettiler.
İyi yapmışlar fakir.
E tamam, bu ödüller benim yani. Onlar ben, ben arıyordum onları. Verin onları bana.
Ya sus, sabahtan beri zaten Sakar'la beraber
Yok öyle bir şey, yürü.
Aha.
tünele girdik, labirente girdik. Lavda öldüm hatta ben bir kere.
Hiç, hiç mi vermeyeceğim?
Evet vermeyeceğiz, yakalandın çünkü sen, bak biz yakalamadık, öldürdük.
Gidin o zaman. Gidin. Ben burada kalacağım. Kapatın şurayı.
Tamam sen burada
İyi tamam.
Ben burada kalacağım.
kal, hadi git buradan hadi hadi.
Tamam.
Ya şaka yaptım, şaka yaptım.
Geç geç geç.
Ha.
Hadi git git.
Hayır ben gitmek istiyorum.
Bu çocuk bizi çıldırtacak ya.
Aha bu ne? Bura nasıl açılacak?
Çekil, şifre var burada. on sekiz tamamdır. Hadi gidelim. Arkadaşlar gerçekten çok yorulduk ama sonunda fakiri kurtardık. Bir daha fakirin böyle yerlere gelmemesi için lütfen yorumlarda fakire kızalım arkadaşlar, tamam mı? Yoksa anlamayacak bu çocuk.
Kızarsanız asansörü yollamam yukarı.
Hadi gidelim hadi.
Kalırsınız orada.
Hala asansör diyor, anlam. Gel buraya gel, ben sana asansörü göstereceğim ben sana, gel gel. Gel buraya, kaçma.
Kaç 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 kaç.
Gel buraya, bak bak gitti hemen.
Nereye gidiyorsun ya buraya?
Kaçarım ben, yolumu bulurum.
Labirente soktu bizi. Arkadaşlar neyse, görüşürüz, kendinize iyi bakın.
Allah. Allah.
Abone olmayı unutmayın. Şşş. Şşş. Lan ses ne lan? Bismillahirrahmanirrahim. Ulan Sakar suyu içerken bardağı mı kırdın yoksa? Lan ana yeşil perdeyi Meloş yıkamaya mı götürdü acaba? Lan Allah lan masamız nerede? Yatak yok. Buzdolabı yerinde yok. Sakar fakir. Allah hırsız girmiş eve. Ulan Sakar fakir neredesiniz? Pofuduğa bakayım önce. Pofuduk. Pofuduk yok. Sakar fakir uyansanıza. Ulan neredesiniz? Uyuyorlar burada. Sakar fakir uyanın lan. Hırsız girmiş eve. Hey.
Lan ne vuruyor? İşinizi sorun ya.
Bilgisayarlarınız da yok. Her şeyi almış lan.
Ha?
Fakir, bilgisayar yok fakir.
Lan kim aldı bizim bilgisayarlarımızı?
Eve hırsız girmiş, eve hırsız girmiş. Çabuk takip edin beni. Evde bir yerde olmalı.
Yalan söyleme.
Vallahi ses geldi. Ben de kalktım tuvalete baktım. Aa buldum. Hırsız burada. Koşun lan koşun.
Gel lan buraya.
Gel lan buraya, gel gel gel.
Abi bilgisayarımı ver ne olur abi.
Senin kafanı kıracağım. Gel lan buraya, gel gel. Kaçma. Bak kaçıyor, gel buraya. Aa! Lan tuzağa
Bilgisayarımı ver.
Lan dur Sakar, tuzağa düştü.
düştüm. Allah.
Abi.
Ulan ulan buradan bir çıkayım. Seninle görüşeceğim hırsız. Sakar fakir kurtarın beni.
Abi dur geliyoruz geliyoruz.
Dur tamam hemen bir merdiven yapıyorum sana.
Allah'ım kaldım çukurda ya, ne yapacağım? Blok blok kırayım bari. Hadi çabuk olun ya.
Tamam tamam ben merdiven yapıyorum.
Yapıyoruz yapıyoruz bekle geliyoruz abi.
Al.
Tamam çıktım ben, çıktım.
Al al şu merdivenleri al.
Durun durun durun, çıktım ben.
Al attım.
Şurayı da kırdım mı çıkarım. Çekil bakayım.
Attım ya.
Hala merdiven atıyorlar. Koşun lan, hırsızı yakalayın. Nereye gitti? Eşyalarımız onda.
Abi kaçtı.
Ana ya Sakar sana dedim ki ben merdiven yaparım.
Bilgisayara gitti ya.
Niye kovalamıyorsun sen adamı?
Ya adamı sabahtan beri kovalıyorum. Adam kaçtı çitlerin oradan.
Çitlerin oradan mı?
Ne yapacağız?
Nereden gitti? Bak bak buraya tuzak hazırlamış.
Şöyle gitti, şöyle gitti.
Şöyle atlayayım. Ulan nereye gitti bu hırsız ya? Çıksana lan ortaya erkek sen. Allah'ım nereye saklanmış olabilir?
Abi adamı görüp niye dövmedin sen? Adamı görüp niye dövmüyorsun? Niye dövmüyorsun? Bilgisayarlar gitti ya.
Vallahi vuracağım şimdi kafana. Bir sus çocuk ya, Allah Allah. Arkadaşlar bu arada hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Arkadaşlar vallahi evi soymuşlar ya, görüyorsunuz değil mi? Ama yakalayacağım o hırsızı. Lan
Fakir.
He.
bu ağaç niye böyle? Bu ne lan? Fakir, Sakar fakir buraya gelsenize bir. Bu ağaç niye değişik duruyor?
He. Lan bu ne böyle?
Dur bakalım bir.
Lan.
Ulan ulan Sakar fakir, hiçbiriniz hırsıza bakmadınız değil mi? Adam buradan kaçmış. Şuna bak ya.
Lan.
Dur dur. Fakir geldim ben de, ben de geldim. Dur kız lan. Tamamdır.
Abi silahını getir, silah getir.
Arkadaşlar bunlardan hiçbir şey olmaz.
Dur.
Çekil, silah diyor hala. Ben onu var ya elimle yine döverim. Bu eşyalar benim her şeyim ya.
Hadi yürü yürü yürü.
Yürüyün, takip edin beni.
Tamam geliyoruz geliyoruz. Bunları al fakir. Bilgisayarlarımız Kurtarmamız lazım.
Senin yüzünden niye uyanmadın?
Lan burası neresi böyle?
Sen niye uyanmadın?
Bir susun ya.
Abi.
Şifreli bir kapı var. İki tane kapı var. Nereden gitti bu hırsız?
Pembiş pembiş. Buradan gitmiştir. Pembiş bak ilgi çekiyor.
İlgi çekiyor. Doğru söylüyorsun, gel. Ha burada bir tane parkur var. Bu ne oğlum, oyun mu oynuyoruz lan? Allah'ım hop.
Burada. Burada.
Hop. Buradan nasıl atlayacağız? Hop. Şöyle.
Habere.
Hop. Geldim, çekil. Fakir dikkat et, aman diyeyim ha.
Hop geldim.
Tamam. Buradan nereye?
Aha sandık var burada. İlk iki sayı. Ulan yine mi ya? Bıktım ama ben bu şeylerden artık ha. Bu ne ya? İlk iki sayı on dört diyor.
Kaç?
Buradan zıplayabiliyor muyuz?
Tamam.
Çekil bakayım bir. Nasıl geri döneceğiz?
Ben deneyeyim bir. Çık bir deneyeyim.
Dur dur. Bende blok var. Blok var bende.
Hop hop hop.
Tamam. Hop oluyormuş Sakar, gel gel. Hop hop. Buradan da böyle, buradan da tamamdır. Arkadaşlar bu hırsızı bulmamız lazım. Siz de o sırada lütfen videoya like atın bakalım hadi. Moralimiz yerine gelsin.
Abi şu kapının arasından bak, bizim eşyalar değil mi onlar?
Eşyalarımız, eşyalarımız, eşyalarımız.
Lan eşyalarımız burada. Burada burada. Gelin takip edin beni. Bu kapıdan geçeceğiz. Hop şuradan şöyle. Bu parkurlardan bıktım artık. Pro oldum ya. Şuna bak. Hop. Tamamdır burada.
Hop hop.
Lan.
Of ya. Abi eşyalarımızı
Hii.
Dur dur dur.
alabileceğiz mi?
Allah. Lan tuzak var.
Şşş. Tuzak ipini görüyor musunuz?
İskeletlere bak.
İskeletler de bizi bekliyor. Ok atıyor. Allah öleceğim. Arkadaşlar iskeletler her yerime ok attı. Şuna bakın. Keltoş'un da kafasından vurmuşlar.
Abi ben koşayım mı?
Koş bakayım bir hadi. Yapacak bir şansımız yok. Koş.
Koş da koş da koş da koş.
Çekil Sakar. Allah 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 Allah.
Geçtim.
Geçiyorum. Geçiyorum. Geçtim.
Abi, abi.
Aha son iki sayı diyor. Şifre galiba bu da.
Abi fakir öldü.
Ya buradayım.
Ne ölmesi? Fakir burada, görmüyor musun? Şimdi bir durun. Buranın geri dönüşü de sorun. Tuzak ipi var.
Ee, o zaman nereye koşacağız?
Şunları kıralım.
Ben önden uyarayım mı?
Allah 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 Allah. Düşmeyeceğim düşmeyeceğim. Vallahi geçtik arkadaşlar.
Hop Allah.
Hoppala.
Düşüyordum.
Hop şuradan şöyle. Hop buradan böyle. Aman diyeyim düşmeyin ha. Hop tamamdır.
Tamam tamam.
Girelim.
Heh, heh.
Hop buradan böyle.
Ulan hırsız. Senin ağzını burnunu kıracağım. Sopayı al bakayım. Sakar sen de al şunu.
Ben aldım.
Heh, ver bakalım ver.
Tamam.
Aç bakayım şu kapıyı.
Eğer hırsız buradaysa ağzını yüzünü kırıyoruz, tamam mı?
Abi şifre ne?
Acımayacaksınız.
Şifreyi bilmiyoruz.
Şimdi şifreye bakıyorum. İlk iki sayı on dört diyor. on dört otuz altı. Çekilin bakayım bir. on dört otuz altı.
on dört otuz altı.
Aha açıldı.
O geldi. <gasps> Burada. Aha burada.
Gel lan buraya.
Ulan bizim eşyalarımızı niye çalıyor lan? Vurun lan şuna, vurun. Silah milah fark etmez. Sen nasıl bizim eşyalarımızı çalarsın lan? Sen gel buraya, gel gel. Öldürün şunu. Vurun kafasına.
Oha.
Şuriken atıyor, bak bak bak, eşya atıyor bir de. Ulan senin ağzını burnunu kıracağım.
Ağzını burnunu kırarım lan senin. Ağzını burnunu kırarım lan ha. Hırsız.
Geber lan hırsız, geber lan. Ölmüyor lan bu.
Dur Sakar, dur dur dur.
Çık şimdi.
Benzin pompasını da çalmış.
Vay vay vay, manyak kafanı severim.
Oğlum canını mı sanıyorsun? Fakirin evine nasıl girersin lan sen? Sen bu elmas kılıcı gördün mü?
Vurun şuna, vurun vurun. Öldürün şunu. Vur elmas kılıçla vur şuna. Vur.
Ah, öldürdük.
Al bakalım.
Oh be. Ulan bütün eşyalarımız burada gerçekten. Şuna bak, kameram burada. Yeşil ekranım burada.
Fakir bilgisayarlarımız, bilgisayarlarımız fakir.
Abi biz onu keşke öldürmeseydik. Geri taşıttırırdık. Eşek gibi yukarı taşıttırırdık onu.
Öldürmeseydik de gidip başkasının evini soyacaktı. Hırsızlık kötü bir şey fakir.
Hayır, eşyaları yukarı taşıttırıp sonra polise şikayet edecek.
Ya boş ver taşımasını şimdi. Hadi şu eşyaları toparlayın bakayım bir.
Fakir. Dur dur. Abi, fakir kardeşim.
Koltuk takımını alayım.
Gel gel. Buradaki bilgisayarlarımız burada bak.
Al hepsini işte.
Allah, benim gizli kasayı da şey yapmış. Şunları ver bakayım.
Oo, bu da ne böyle? Sakar ganimet buldum.
Fakir bırak onu. Fakir bırak onu, o benim gizli kasam ya. Allah Allah.
Fakir gizli kasayı çal, gizli kasayı çal.
Of!
Bize haber vermeden yapmış.
Aldım bile. Donuna kadar aldım o kasanın.
Neyse arkadaşlar, zaten kapının şifresini bilmiyorlar.
<laughs>
Her türlü alacağım o parayı.
Şunu da aldım.
Şu eşyaları bir toparlayalım.
O Sakar, bizim telefonları abi çalmış. Yalan söyledi bize. Bak buradan çıktı.
Nasıl? Abi dün gece biz Instagram'da beraber yapmadık. Niye yaptık?
Bak benimle oyun mu oynuyorsunuz?
Niye yalan söylüyorsun bize?
Lan evi soyunmuşlar, siz hala uyuyorsunuz.
Bak telefonlarımız burada.
Konuşmayın bak.
Sen çalma. Senin sendeymiş.
Ya ben çalmadım ya, çok bakıyorsunuz diye aldım gece. Hem uyumuyorsunuz. Bak bayan doktor ağzıma burnuma vuracak benim. Çabuk toplayın şu eşyaları.
Tamam.
İnşallah Meloş abla görür de seni döver abi.
Yalnız şu an abla
<laughs>
Meloş ablam beni döverse ben de seni döverim.
evde.
Böyle sopayla döverim hem de.
Tamam tamam tamam.
Meloş abla evdeyse yandın sen.
<laughs> İnşallah evdedir. Fakir dua et de evde olsun.
Bizim köpüş de arkadaşlar tam da gidecek zamanı buldu. Bizim köpüşü biz köye gönderdik. Köpüş çok hırsız girmiş eve ya. Şuna bakın.
Sakar sakar.
Eee demek ki köpeğin bak yardıma ihtiyacı var.
Sakar.
Heh.
Kardeşim aldığımı hatırlamıyor. Hala unuttu galiba.
Şunu da kıralım.
Fakir şifre neydi? Şifre neydi? Bakalım.
Bilmiyor ki. Abi açsana, ben acıktım ya.
Tamam.
Kapıyı açsana.
Bunu kazmayla şey yaparız. Benzin şeyi kaldı. Bunu aletle almamız lazım. Heh, fakir son olarak şu paraları, mücevherleri ver bakalım hadi.
Ne parası?
Fakir.
Sakar sen biliyor musun parayı?
Eee bilmiyorum dur. Fakir dur. Şifreyi arıyorum.
Şifre ne abi?
Bak size şöyle bir şey söylüyorum. Eğer o parayı ve mücevherleri vermezseniz sizi yemin ediyorum var ya yaz okuluna gönderirim.
Aa buldum gel fakir.
Uy.
Fakir buldum gel.
Nasıl buldun lan?
Gel gel gel.
İyi tamam fakir, gidebilirsin, sen bilirsin.
Bro. Ee, ben gideyim o zaman ufaktan çaktırmadan. Yaz okuluna harcamayacaksın değil mi?
İyi siz bilirsiniz. Arkadaşlar yaz okuluna göndereceğim ben de onları. Orada göreceğim onları.
Al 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 al. Al şunları al. Evet tamam.
Sökül sökül. Hepsini ver.
Hop hop.
Hepsini hepsini hepsini. Sen de şu eşyaları al Sakar.
Daha yok ki.
Şunu şunu şunu.
Abi ama sen bize hiç para vermiyor.
Ya size sürprizim var. Hadi verin şu paraları. Al şu eşyaları. Ver bakayım fakir.
Daha yok ki. Daha yok ki.
Fakir. Bak vallahi sopayla vururum.
Of ya.
İyi sen bilirsin.
Al ya. Al tamam al.
Ver bakayım Sakar şunları da.
Ne kadar şeysin al bakalım. Al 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 al.
Verin şu paraları bak vallahi döverim ha.
E, verdik verdik orada orada.
Ha, verdik orada işte ya.
Bakayım. Tamam şimdi mücevherlerde sıra.
Başka bir şey yok herhalde.
Mücevherleri ver bakayım.
Yok. Of ya. Al onlar da burada.
Bayan doktorun yüzükleri, kolye. Şuna bak, hepsini düğünde taktım bunların ben ya.
Abi biraz para ver, para ver.
Tamam mı?
Ne olur biraz para
Sus.
Sakar para para istemek yok. Tamam mı?
Hayır, diğerlerini de ver fakir.
<laughs> Ya nereden anladın ya?
Fakir.
<laughs> Sakar o yüzden sus dedi sana.
Fakir var ya. Al beş lira.
Tamam al, başka da yok. Harbiden bu kadar kaldı.
Arkadaşlar eve hırsız mı girdi? Bunlar mı hırsız? Ben vallahi anlamadım ya.
Oo, Sakar çalmış, Sakar çalmış, Sakar çalmış, Sakar çalmış gördüm.
Çalmadan çalmadım, bende yok para.
Vallahi var, vallahi var Sakar'da.
Tamam. Sakar dökül bakayım. Hadi hadi hadi. Bak hafta sonu arkadaşınla gezmene vallahi izin vermem.
Kız arkadaşım ama.
İyi Sakar, hadi bir ben görüşürüz. Sen de gitmiyorsun. Yaz okuluna ilk seni yazdıracağım.
<laughs>
<laughs> Tamam, diğerini de ver Sakar. Hadi hadi diğerini de ver.
O kadar.
Sakar.
Vallahi bu kadar.
Sakar.
Vallahi yok abi, vallahi yok. Para yok. Bak bak.
Allah! Tamam tamam tamam. Son paraydı ya, son altmış dört tane kalmıştı.
Bir dakika ya, bir şey diyeceğim. Kapının şifresini ben de unuttum.
Ha bende var, al açtım.
Aa ben biliyorum. Ben biliyorum.
Sakar koş kalsın orada.
Allah dur ben de çıkayım. Heh.
Ah be.
He he.
Keşke orada bıraksaydık. Neyse. Paralar da bende kaldı.
Oh be. Arkadaşlar sonunda eşyalarımıza kavuştuk. İnşallah bir daha böyle bir hırsızlık vakasıyla karşılaşmayız. Sakar'la fakirin de hiçbir işe yaramadığını gördünüz zaten bugün.
Ama abi bize hiç para vermedin sen ha. Bak ben seni küseceğim.
Ya bu paralar sizin geleceğiniz için ya. Yurt dışında okula göndereceğim sizi. Allah Allah.
Vallahi mi?
Tabii.
Bu keltoş gelmesin, İngilizce bilmiyor.
Allah.
Yo biliyor Sakar.
Sana ne sana?
Allah ne vuruyor lan?
Sakar. What is your name?
Burayı kırmış.
What is your name?
Ya yoğurt değil, gel buraya, gel gel. Adın ne diyorum ben sana ya? Allah'ım ya Rabbim. Hırsız orayı kırmış, şuna bak.
Abi orayı tamir etmemiz lazım. Sakar bir işe yara keltoş. Alet edevatları al da gel.
Arkadaşlar neyse, biz eşyaları bayan doktor görmeden hemen yerlerine koyalım. Siz de videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Sağda ve solda çıkan videolar sizin için. Hadi görüşürüz yarın. Bay bay.
Oo, enayi parası. Oo.
Bak bak bak, ben sana göstereceğim şimdi enayi.
<laughs>
Bak bak bak, içime girdi. Gel buraya gel.